Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben araştırma ekibinden Ayşegül Bayram. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi beş yılı görünüm raporumuzun küresel ekonomi kısmından bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılını enflasyonda belirginleşen katılıklar nedeniyle sürdürülen yüksek faiz ortamının büyüme cephesinde yarattığı yan etkilerle yüzleşilen bir dönem olarak geride bırakıyoruz. iki bin yirmi beş yılının ise önde gelen ekonomilerin destekleyici politikaları ışığında söz konusu risklere karşı verecekleri mücadeleye sahne olacağını düşünüyoruz. Ancak burada en büyük ikilemin büyüme yanlısı politikaların enflasyon cephesinde kat edilen gelişmeyi tehlikeye atması durumunda yaşanabileceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi beşte de enflasyondaki katılıklar ve parasal aktarım mekanizmasının gecikmeli etkilerine ek olarak devreye alınan korumacı politikaların, e, özellikle Çin gibi kırılgan dengelere sahip gelişen ekonomilere sermaye akışında risk yaratabileceğini öngörüyoruz. Ancak Hindistan gibi güçlü dengelere sahip ekonomilerin desteğinde iki bin yirmi beş yılını gelişen ekonomilerin yüzde dört nokta ikilik gayri safi yurt içi hasıla artışı ile tamamlayarak büyüme eğilimlerini sürdüreceklerini ve bu çerçevede gelişen gelişmiş büyüme farkının iki nokta dört puan seviyesindeki seyrini sürdüreceği tahmin ediliyor. Enflasyon cephesinde de bu yıl gelişmiş ülke merkez bankalarının sıkı parasal duruşları çerçevesinde yüzde beş nokta dokuz seviyesine gerileyen küresel enflasyonun iki bin yirmi beş yılında Çin'den deflasyonun ihraç edileceği öngörüsüyle yüzde dört nokta beş ile iki bin iki bin yirmi bir yılları arasındaki patikasına yakınsaması bekleniyor. iki bin yirmi beş yılının gelişmiş ülke merkez bankalarının büyümeyi desteklerken enflasyon mücadelesinden geri kalmayacakları bir politikalar bütününü devreye alacakları, e, bir süreç olarak tanımlıyoruz. Ancak bu sürecin, e, kırılgan dengelere sahip gelişen ekonomiler için zorlu olabileceğini de atlamamak gerektiğini düşünüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Mutlu günler diliyorum.